Varkan. Burası Varkan.
Kikinet.
Varkan'ın içinde şu an bu yol çıkıyor Varkan Camisi'ne.
Aha.
Ha, bu yol Varkan Camisi'ne çıkıyor.
Camisine aha.
Hatta değil minaresi gözüküyor.
Ha, tamam. Burası.
Bundan sonrası Kikinet'tir. Kikinet'in yolu yukarı çıkıyor böyle.
Abi Kikinet herhalde.
Aha. Bura Kikinet şeydir. Bu Heveşen'in yoludur.
Heveşen.
Ha bu yol Heveşen'e gidiyor hocam. Bu yol Heveşen'e geliyor.
Ha bu yol. Tamam.
Burası Heveşen yolu.
Heveşen yolu.
Varkan'ın çıkışında Kikinet yolu yukarı çıkıyor böyle. Kikinet. Kikinet içinden takın asfalt çekmiştirler.
Sesi biraz azaldı hele. Azalt azalt tamam.
Şu an Varkan yolundayız.
Oldu yok. Şu an nerede yok?
Varkan yolunda.
Varkan yolu.
Abastuban'a geliyoruz. Varkan içinde yok. Varkan'dan sonra Kikinet. Kikinet yolu yukarı çıkıyor. Sonra Abastuban Sopelen, Abastuban köyü, sonra Abastuban Kurort.
Aha. Gideceğimiz yerin adı nedir o kurortun yeri?
Abastuban Kurort. Önce Abastuban Sopel'e geçeceğim, sonra Abastuban Kurort'a gideceğim.
Tamam inşallah.
Tamam inşallah.
Şu an hele ki Varkan'ın içinde yok değil mi?
Ha, hele ki Varkan'ın içinde yok.
Yani ezbere dolaşmayak da en azından bilsin izleyenler nerede.
Hele. Burası, Varkan'ın merkezi burasıdır.
Varkan'ın merkezi.
Mağaza. Burası.
Kikinet.
Kikinet aha, burada tabela var.
Ha, tamam.
Aha, Kikinet.
Buradan çok sevdiğim Rövşen hocama da selam olsun.
Buradan
O da Kikinetlidir çünkü.
bu yol çıkıyor Kikinet hocam. Asfalt çektiler. Eskiden toprak yoluydu bura. Asfalt çektiler yenilerde. Şimdi Abastuban, neresi Varkan'ı çıkıyor, Abastuban'a gidiyor hocam.
Anladım. Varkan'a çıkıp Abastuban'a girmek üzere.
Ha. Burası Varkan yolu işte. Hatta burada bizim Ahıskalılar'da yaşayanlar vardır. Abastuban köyünde.
Ha şimdi de yaşıyorlar ha.
Ha, Abastuban köyünde yaşayan 6 aile Ahıskalimiz vardır. Molla Yusuf Hoca alıyorlardır.
Molla Yusuf'un evi ne tarafta peki?
Molla Yusuf'un evi elə bu yoldan yukarı çıkıyorsun. Abi Varkan'ı çıkandan Abastuban'a girişte yukarı çıkıyorsun. Yakında kemendir.
Anladım.
Bu eskidir o. Bizim dedelerden kalan evlerdendir.
Şu evler mi?
Dikilişine fikir verin burası. Burası dedelerden kalan evlerdir.
Nerenin camisi minaresiyle birlikte duruyordu?
Varkan köyünün camisi minaresiyle birlikte duruyor.
Duruyor.
Harcan köyünün camisini tamir ettirdiler. Harcamlar o vakit gelip Abastuban'ın camisi yoktu. Bu Varkan'ı çıktı. Varkan'ı çıktı hocam. Zaten Varkan'dan Abastuban'dan Varkan'a 5 dakika piyadalık yoldur.
Ha.
Anladım.
Yakındır. Abastuban'a giriyoruz işte.
Abastuban'a girmek üzere öyleyse.
Burası Abastuban. Bu Abastuban Sopeli'dir. Abastuban köyü.
Bu yol aynı zamanda bizi daha kısa bir şekilde Zanava'da götürüyordur, değil mi?
Tabi tabi Zanava götürüyor.
Bu yol.
Evet evet. Bayağı Heveşen gösterdim hocam. O Heveşen'in içinden kısaca gitmek oluyor şeye.
Aha. Anladım. Molla Yusufgil'e giden yol burası herhalde bildiğim kadarıyla.
Ha, Molla Eskil'e giden yok. Buradan çıkıyorsun böyle yukarı.
Buradan devam ediyoruz.
Abi yol daha kolay götürüyor.
Anladım. Bir de burada bizim Osman Emi.
Şey Osman emmi dede midir yani yaşlı?
Onun evi neredeydi? Osman dede ya.
Ha nene yaşıyorlar ki?
Ha şimdi rahmete geçmiş nenesi diyesen de.
Ha nene bilmem de şimdi onları ben biliyorum. Neneyle dede yaşıyordular şeyde. Ha şimdi Abastuban köyüne giriyoruz hocam. Burası Abastuban köyüdür.
Şu an Abastuban köyünün içinde yok değil mi?
Ha Abastuban köyüne girdik hocam.
Girmek üzere.
Ha buradan iniyoruz Abastuban köyünün içi.
Bas aga. Geç ya.
Bu ev de eski evdir. Bu evin sahibinden ben söylemiştim.
Yani bizden kalan evlerdir değil mi bunlar?
Ha eskiden kalan evler.
Buralar mı diyor? Sol taraf.
Bir daha boş köşesini dökmüştüm.
Aha bu ev. Ha bu ev değil mi?
Bu eski evdir.
Zaten yapısından, mimari yapısından da belli oluyor ki eskiden taştan yapılmış ev.
Öyle öyle. Abastuban köyünün mektebidir hocam.
Ama bayaz olan.
Ha, Bayaz olan Abastuban köyünün mektebidir.
Çok güzel.
Burada bizim Ahıskalı öğrenciler de tahsil alıyor.
Ha şimdi okuyorlar yani.
4 tane öğrenci okuyor burada bizim. Lise okuyorlar bizim Ahıskalılar. Ha bu Abastuban köyünün şeyi hocam. Astanovkası.
Ha bu arada Sargızı'ya da geldik galiba.
Ha Sargızı zaten.
Burası Sargızı köyü.
Ha Sargızı değil mi?
Sargızı.
Abastuban köpeği Sopeli diyorlar da buraya şimdi. Sargızı diyor ya.
Aha.
Burası Abastuban Sopeli diyorlar.
Abastuban ne diyorlar?
Abastuban köyü yani.
Sopeli ha.
Ha. Ha şimdi burada bizim Ahıskalıların evi göstereyim size.
Ha bu da Recep Emingil'le bir yerde yaşıyorlar mı?
Ha Recep Bilgin'in evi göstereceğim size.
Aha.
Ha bu
Evet, Recep Emingil'in evi göreceğiz şimdi.
Recep. Tamam şu an şimdi. Aha abi ev hocam. Ha bu gördüğümüz ev Recep Emigil'in evidir.
Şu ev.
Bu evin yukarısı da bizim Niyazimiz var. Rusya'dan gelen Ahıskalı. Yukarıda onların evidir.
Anladım. Anladım. Biz 2009'da geldiğimiz zaman namazı burada kılmıştık.
He.
Bayram namazını. Çünkü kurbanla gelmiştim. Kurban bayram namazını o Dedegil'de kılmıştık. Oradan.
Bu da bizim Ahıskalinin evidir. İleride göstereceğim. Ha bu evde bizim Ahıskalinin evidir. Bu yok. Şimdi biraz ileride göstereceğim hocam size. Bunlar Kuradzelerdir. Bunlar 89'da ya 93'te sürülüp ondan sonra 94. yılda geri gelenlerdir. Bizim Ahıskalı ya 93 89'da geldi, 93 Gamsakhurdi zamanında yine sürüldü bizim şenlik buradan.
Vallahi mi?
Çadırlarda yaşadılar, eziyetler çekti ama gene geri geldiler bu insanlar. İlk vatanı kazanan insanlarımızdan biri bunlardır.
Anladım. Bunlar.
Ha, Gülü Bibigil'dir. Bize de uzakta akraba düşüyor bunlardır. Bizim Ahıskalilerdir.
Çok güzel. 89'dan geldi burada yaşıyorlar.
89-87'de gelenlerdir. Bunlar bizim Ahıskalilerin topraklarıdır. Teze aldılar bunlar. Bizim Şenlik'in toprağıdır bunlar.
Ha, bunlar. Çok güzel. Allah hayırlı etsin.
Şimdi Abastuban Krot yoluna geçiyoruz. Abastuban Sopeli çıkıyoruz.
Sopeli bu arada köy mü demek?
Köy, Sopeli köy.
Selo yani.
Ya pencere kapatsa tütün girdi ya. O maşaya tütün. Bu niye geçmiyor o maşayı?
Pencere kapısı.
Ha.
Kaptanım şunu irelileyebilir miyiz? Çünkü boğulduk tütülden.
Abastuban köyüne çıkıyoruz ha.
Evet.
Kurort Abastuban. Burası bu sökülü binalar var hocam.
Aha.
Bu sökülü binaların yerinde eskiden Abastuban köyünün Selsavet'inin binasıdır bura.
Ha.
Selsavet derler o vakit. Yani nasıl derler o Türkçesi bilmem.
Anladım.
Bu o şeydi. Bu sökülen binaların hepsi eski Ahıskalıların binalarıdır. Söktüler sonradan buraları.
Şu an kurort yoluna girdik değil mi?
Kurort yoluna gidiyor. Abastuban kurortunda yok zaten.
Zaten görüntüsünden de belli olduğu gibi.
Öyle öyle. İşte bu mezarlık hocam. Bu mezarlığın yukarısında bu Abastuban mezarlığıdır, Hristiyanlardır.
Hani şu. Aha.
Bunun yukarısında bizim Ahıskalıların mezarlığı vardır. Teze üstünde bu yukarı yol çıkıyor, orada da bizim Ahıskalıların mezarlığı vardır.
Yani Hristiyan mezarlığının üstünde.
Teze bizim Milez dedemiz rahmetli olmuştu Abastuban'da.
Allah rahmet etsin.
Onun mezarı da buradadır.
Milezemi Rusya'dan gelen dedin ki o mu?
Evet o.
Anladım.
Milez Niyazov'dur, o Rusya'dan gelenlerdir. Onlar 2005. yılda, 2006. yılda geldi vatanı kazandılar.
Evet, muhteşem yol ya. Şu yola baksana ne güzel. Kurort yol olduğu belli oluyor.
Tabii tabii. Özellikle bu yazın çok güzel oluyor hocam buralar.
Şu an gittiğimiz yerde ne var peki?
Abastuban kurortunda çermik var. Hani eski dedelerimiz dedi ya, bunlara Gürcesinde abanobi diyorlar, hamamlar.
Aha, aha.
Yerin altından çıkan mualicə sudur, mədə, bağırsak, dəri hastalıklarını yitiriyor.
Anladım.
İşte grip oluyorsa insan onu şey diyor. Yani bildiğimiz yerin altından çıkan mualicə suyu çok hayırlı sudur.
Su.
Evet. Sonra bir yağış yağır, şimdi maç çıkmaz ya, yukarıda da bir şey park vardı. Oraya da çıkabilseydik. Burası biraz 2 kilometre tepeye çıkmalı asfalt yoldur.
Neyse o parkı inşallah Borcam'a gideceğiz. Borcam'daki parkla telafi ederim.
İnşallah. Şimdi normalde yağışta çıkmak zor oluyor çünkü tepe çok diktir.
Hı hı.
Yolun işte tepeden bir şeyin dağın güzelliğine fikrin de hocam.
Süper.
Nasıl parçalanmıştır. Kaç yıldır böyledir? Ben 4 yıldır buradayım.
Güzel.
Hep 4 yıldır da böyledir buralar.
Hocam başka burada aktaracağımız herhangi bir şey var mı izleyicilerimiz için?
Abastuban yok. Mesela şimdi Abastuban şeyin içine Çermik'e gel yolun içine göstereyim. O Çermik'e geldi o an çattık.
Aha.
Bu Abastuban Kurort'un başlangıcı. Abastuban Kurort başladı.
Başlangıç şu an girdik artık.
Zaten biraz o yanda da şeydir. Çermik'tir. En iyi yapılmalardır.
Bu binalar eski yapılar değil mi?
Hepsi eski yapılardır. Yani o vakitten 70 yıllık yapılardır bunlar.
Anladım. Şu evde eski yapı zaten.
Eski yapıdır. Bunların hepsi satılıyor şimdi hocam.
Ha.
Burası da biraz bilirsiniz gelişimiz hızlandığı için biraz bahadan veriyorlar.
Anladım. Ki zaten bu ev tipik Ahıskalıların yapmış olduğu ev.
Ne oldu bratan? Öyle öyle. Ha buraya geçtikten sonra ise zaten Çermik'tir.
Nereye geldik bayram dedin?
Burası Çermik'tir. Abastuban Çermik'i.
Çermik'e artık geldik. Girmek üzereyiz. Geldik.
Burası Çermik'in yolu işte.
Buralar her zaman böyle yağmurlu mu oluyor bayram bu arada?
Buranın havası yaz kış beladır.
Ha.
Çünkü yazında bile elə sərin oluyor ki akşamları çok soğuk oluyor. Şey diyorsun.
Yani günde 4 mevsimi yaşama imkanımız vardır.
Evet. Tabii tabii. İçeri sür. Biz o gir orada şey var. Kuruk var orada saklayasın öyle. Orada. Buradan hocam 3 kişilik 4 kişilik olabilir.
Aa, yap.
Bura eskidir.
Binası da eskiymiş bak.
Bu çok eskidir. Bu çok eski yapıdır. Eseri vaktinde tikilmiştir. O oteldir değil karşındaki bina. O yanda da vardır. 2 kişilik, tek kişilik. Onlar hele bitmemiş diyorsan şeyi.
Aha.
Bir tarafı da var, bir tarafı da var. Onlar 2 kişi olabilir, aileli olabilir. Şeyden.
Buranın suyu yer altından çıkan muhalece bir sudur değil mi?
Yeri altından çıkan muacisi. İçmek de oluyor.
Çermik zaten istisu demek.
İstisu mədə bağırsağı da çok xeyri var.
Ecdadımızın kullanmış olduğu bir tabir ile Çermik'teyiz şu an.
İçebilirler.
İstisudayız yani.
5 tane. Bu taraf çıkmayacağım. Tam güzelliğine akın ara. Yağışın yağışıyla beraber
Şu ihtişama bakar mısınız? Şu muhteşem bir tabloya bakar mısınız?
bir bakışa.
Şimdi Çermik'ten çıkmak üzere yok.
Buraya puar var. Şu an Çermik'ten çıkma, evet.
Abastuban kurortun içine doğru hareket edeceğiz inşallah.
İnşallah. Bu yol zaten Çermik'in yolu. Çıktık işte şimdi. Çıkan kimi sağda taraf.
Bu binalar eski binalara benziyor bayram.
Bu eski yapı zaten.
Ne zaman yapılmış tahmini?
Çok. O bizim şey milletin vaxtından kalandır ha.
Dedelerin yapmış olduğu. Anladım.
Sadece içinde turba murba sistem değişmişler oldu bakşa.
Anladım. Anladım. Mimari yapıyı bozmamışlar yani.
Mimari yapı bozulmamış. Evet.
İyi, güzel. Şimdi sağdan devam edeceğiz inşallah.
Tamam, bunu direkt devam edelim. Biz girdik onlar girmez oldu. Yani bir de buradan alın hocam bakarlar.
Manzaraya bak sen ya. Güzel yerde yapmışlar gerçekten var ya.
Güzel yerde. Yaz kış burada turistler çok oluyor. Türkiye'den bir de çok, hatta şimdi yağış da olduğuna göre satmazlar, yoksa burada mesela için ciğer hastalıkları olanlar, mide hastalıkları olanlara ilaçlar satıyorlar doğa.
Anladım.
Geçen yazın 50 kişi de gelmişti. Onlar sakız ağaç toplamışlar burada.
Aha. Öyle mi?
Sakız toplamışlar ha.
Toprak yolda asfalt çekilmemiştir.
Hmm.
Abi yol direkt gidiyor Batum yoluna.
Batum'a kaç kilometre?
Toprak yola geçiyor. 180 kilometre.
180 kilometre. Buraya biraz da yaz ayında geleceğiz.
Geçen
Tamam. Gerçi şu anda iyi aydır ama biraz daha.
15 gün sonra güzel olacak buralar.
Evet.
10-15 gün sonra. Ya normal burada yazda da yağış yağıyor hocam.
Yok, en azından daha da yeşil olur da hava ağaçlar falan.
Daha güzel olur değil mi?
Biraz da geçti Zakatala'nın yolları, Zakatala'nın havası, geç orada Kafkasya ya.
Zaten Kafkasya'nın güzel yerleri değil mi buralar? Bu kilise bu teze yeni yapılan mimaridir kilise.
Oraları hatırlatıyor bana. Ha. Kilise. Abastuban Kilisesi oluyor değil mi?
Ha, Abastuban Kilisesi.
Burada Abastuban.
Ortodoks kilisesidir normalde.
Ortodoks.
Ortodoks. Bunlar hep gördüğümüz yeni yapılardır hocam. Bak.
Hangisi abi?
Bu şu bina eski yapıdır.
Ha bu bina.
Ha, bu yok da öbürü.
Ecdattan kalan tamam.
O eski yapı, çok eski yapılı binadır.
Belli zaten mimari yapısından da. Balkon bizde var ya mesela balkon şeyi kültürü.
Ha. Bunlar ondan kalmıştı zaten.
Evet.
Neden açıklanıyor yani?
Balkon kültürü.
Biz bir defa 2014. yılda kanat var bir evde.
Aha.
O kanattan 4000 metre yukarı piyade çıktık. Bir dede vardı 60 yaşında dedeydi, bizimle beraber çıktı.
Geziye mi geldin? Dedeleri mi götürmüştün?
Ha, dedeler yatırmıştık. Azerbaycan'dan gelmiştiler.
Bunlar da eski yapılar.
Ha, bunlar eski yapı.
Bozulmamış ama şu an yaşam var bildiğim kadarıyla. Bak dikkat ederseniz hep balkonlar.
Var var.
Balkon.
Tabii buralar, buranın yaşamı güçlüdür. Burada insanlar çok yaşıyor. Bu, özellikle bak binalar çok eski yapılardır. Çünkü o vaxt çay taşından dikmişler hocam.
Aha.
Normal duvarın kalınlığı 1 metre yarım olmuş. Keşke yukarı çıksaydık.
İki de oraya mı gidiyor arkadaşlar?
Yok, bu yol oraya geçmiyor. Burası Abastuban şey değiller, bu parkı değiller, büyük parkı. Bu yukarıda şey vardır, manastır vardır da oraya çıkan yoldur, bayağı asfalt yol. Reşat Bey bunları o yana götürüyor, manastırın yakınlıkları. Yukarıdan bak, inşallah gelirseniz gösteririm. Yukarıdan bir bakın buraya hocam. Bir güzel gösteriyor ki, bak bakışa. Ben çekmiştim bir daha çektim bunları.
Şu an hala gideceğimiz yere devam ediyoruz. Abastuban'ın içinden gittik yukarıya doğru gidiyoruz inşallah.
Abastuban köprü geçtik geliyorum öyle.
Manzara gerçekten de fevkalade.
Yazın yazın. Yazın sabahına kalkacaksın, gezeceksin burayı.
Fevkalade.
Şimdi yağış durdu.
<laughs> Evet, işte buranın, bölgenin özelliği budur kıymetli izleyicilerimiz. Demin yağış yağıyordu, şimdi güneş çıktı. Günde 4 mevsimi birden yaşayabilirsiniz.
Buhar var, oraya gidiyor. Ha abi.
Evet, geldik artık.
Buhar var, oraya gidiyor. Burada şekillere düşerim dediler. Ama neye geldi?
Ha. Ama gerçekten çok güzel manzarası var. Suyun şırıltısı eşliğinde burada piknik yapmaya değer gerçekten de.
Aman dostlar yardımına yetiş, emanettir bize canlar. Kardeş yardımına yetiş, emanettir bize canlar.
Gezdik gidiyoruz.
Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki sizle yazdım. Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki sizle.
Evet, hafiften yine yağmur yağmaya başladı. İşte buranın havası demin de ifade ettiğimiz gibi böyledir kıymetli izleyicilerimiz. Günde 4 mevsimi aynı anda yaşama ihtimaliniz %90'ın üzerindedir neredeyse. Bir de bakarsınız kar yağar, aynen. Evet, bunlar eski evler. Şimdi artık geri dönüyoruz. İstikamet Borcum. Borcum'da öğle yemeğini yiyip ondan sonra devam edeceğiz Tiflis'e doğru.
Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki sizle yazdım. Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki size yazdım.
Bu yol Vali'ye gidiyor değil mi?
Ha, bu yol Bali'ye gidiyor. Ha, bir de Türkiye'nin sınırıymış.
Türkiye'nin Kosov sınırı, Türkiye sınırı.
Ha, Türkiye.
Burası da Ahıska'yı ikiye ayıran Posof çayı. Posof'tan geliyor artık. Ahıska'nın içerisinden geçerek devam ediyor. Ahal Sıhe. Buradaki
Anlamı yetişiyor. Benim doğuş yeri.
Evet, zaten bölgenin ismi de Samsıkaya. Sami Gürce 3 demek. Sıkı de kale, 3 kale. 3 bildiğim kaleler Azgur, Ahıska ve Kırgız kaleleriyla bu bölge meşhur olduğundan dolayı Samsıkaya Cavaheti bölgesi.
Kırgız, Azgur,
Yani Sami Sıkı 3 kale anlamında. Azgur Kalesi, Kırtız Kalesi ve önümüze çıkacak şimdi Ahıska Kalesi ki içerisinde Ahmediye Camii'nin bulunduğu kaledir burası.
Gider bu dünyada kalan hani. Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki size yazdım. Ben mevlüdüm elde sazım, dostlar size türkü yazdım. Şu yalancı dünyada ben mutluyum ki size yazdım.